Bir şey diyeceğim. Bu Nusret'i övme fikri kimden çıktı abi?
<laughs> Ya bir tane, hayır, evde oturup överdik.
Evde oturup överdik. Videolarını izleyip överdik.
Adamın biri yazmış yorumlara. Demiş ki Nusret'i övün abi ne olur.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Al övdük de ne oldu?
Ne oldu? Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta da Tuna ile birlikte Amansız Övücüler olarak karşınızdayız. Ve bu hafta Tuna ne öveceğiz? Ne öveceğiz?
Ne öveceğiz? Ne?
Nusret. <laughs> ve ve gelen hesabı öveceğiz.
Oo. Abi. Beni bitirdin.
Abi, abi, abi.
Bittim ben.
Ama şöyle bir şey diyeyim, doymak yok. <laughs> Tamam, tamam, doymak yok.
Yok. Mümkün değil abi. Mümkün. Biz zaten doymaya gitmiyoruz. Biz övmeye gidiyoruz.
Bir övüp çıkacağız.
Bir övüp çıkacağız yani.
Bir övüp çıkacağız.
Hiç şey yapmayacağız.
<coughs> Abi şöyle bir şey diyeyim, ben en son internette gördüm. Ali Ağaoğlu şey diyordu. E, Nusret iyi ama çok geçiriyor diyordu. <laughs> Abi yani Ali Ağaoğlu'na da geçiriyorsa bizim içimizden geçebilir Nusret.
Abi. Bravo. Parçalar bizi abi.
Zaten bu ay kirayı ödemek yerine Nusret'e gelmeyi tercih ettik. Bakalım. Sen daha önce yedin mi Nusret?
Abi benim çok pratiğim yok Nusret övme konusunda.
Değil mi?
Biraz maliyetli, bekleyelim. Biraz maliyetli. Ben daha çok daha ucuz şeyler övdüm ama övenlerden biliyorum.
Evet. Evet. <laughs>
Yani öven gördüm. Öven gördüğüm için ben de
Ben abi ben öven bile görmedim. Ya ben öven birine dokunamadım Tuna.
Aa, abi ben birkaç tane dokundum.
Ben internet...
Normal insan.
<laughs>
Mais moi, je, généralement, je parle français. J'adore parler français ici.
Ondan alacağım.
Tamam. Fransızcalar istiyorsunuz.
Ama bir tane alacağım ondan. Çok almayacağım.
Tamam.
Abi bakalım mı önce biz? Önden lokum isteyelim abi.
Tamam tamam.
Ben Dallas steak isteyeyim. Sen T-bone iste.
T-bone.
Sonra koşarak kaçalım.
<laughs> Biraz
Abi lokumlarımız geldi.
Tuna şimdi çok heyecanlıyım, tadına bakacağım. Abi ne kadar yumuşak. Çok yumuşak. Sen de baksana. Ne diyorsun?
Abi.
<laughs>
Oo, çok iyi.
Abi ben de düzgün giyinmeye özen gösterdim. Dedim kapıdan döndürmesinler falan hani. En azından hesabı ödeyebilecekmiş gibi duralım. Ya patates güzelmiş. Fakirliği görüyor musun? Yine patates hoşuma gidiyor.
Abi kıyafeti geçirmişsin ama patatese düşme. <laughs> Anlayacaklar abi. <laughs> Dallas steak. Abi.
Abi Dallas Steak geldi.
Mis gibi Dallas kokuyor abi.
<laughs> Dallas.
Vallahi insan memleket kokusu bir ayrı ya.
Toprağa toprağa kokuyor ya.
Burada ete çok iyi bakıyorlar. Yani gerçekten yani sana bana evde öyle o kadar iyi bakmıyorlar yani.
Evet.
Anne şefkatiyle yaklaşıyorlar.
Et olsan, et olsan
Et olsam burada yaşamak isterdim. Zaten ben Nusret'in videolarından da görüyorsun böyle tokatlıyor, seviyor, öpüyor, kok. Tam bir hayvansever.
patates de var bak.
Oktay, sana bir soru soracağım.
Ben patateslere vuruluyorum yani.
Sen patatese düştün.
<laughs> Ben,
Doğru değil. Ceketin hakkını vermiyorsun.
abi ama patates daha güzel geliyor bana. Fakir, fakirlikten mi?
Abi olabilir. Ola- Fakirlik biraz patates sevgisi yapar. Biraz da ıspanak bakalım.
Değil mi? Ya ıspanak ya, asıl ıspanak fakirlik.
Ama ben onu da övmek istiyorum.
Abi ıspanak fakirlik yapma.
Abi burayı...
<laughs> Yapma, övme. Ama ayran çok güzel. <laughs> Gerçekten ayran. Abi patates, ayran. Tamam eti de güzel. Ama ayran da güzel.
Abi bu biraz gereksiz oldu. Bunun yeme adabı farklıdır arkadaşlar. Abi bunu şöyle yiyoruz ağzımızla.
Güzel.
Nasıl?
Ben normalde tereyağı sevmem ama çok para verdik. <laughs> Yani yemek lazım.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi abi? Daha vermedik. Abi. Abi hesap alabilir miyim?
Hesabı nasıl aldın?
Abi şöyle yaptım. Çok basit. Siz de evde kendi imkanlarınızla hesabı isteyebilirsiniz.
Hesap istiyorsun.
Yani abi çok hiç zorluğu yok.
<laughs> Abi. Aynen ben de gördüm. Çok rahat alışmış, al- alışkanlık var gibiydi yani sende.
Aynen. Aynen aynen. Ben hep hesabı hep ben isterim, karşıdaki öder abi.
<laughs> Lafı da, lafı da güm diye koydum vallahi lafı Tuna.
Abi. Mesaj.
Bunu dışarıda tartışalım.
Hüzün var mı abi?
Biraz. Biraz.
Değdi mi yani şu yaptığımız oldu mu yani?
Bana biraz değdi.
<laughs> Ya.
Sana değmedi mi?
<laughs> Benim içimden geçti. Abi sen o hesabın gelişini görmedin mi?
Abi.
Sanki böyle bir vali geliyor.
Urfa'ya paşa geliyor gibi geldi abi.
<laughs> Abi. Bu arada sen şeyi çok iyi yapıyorsun Tuna. Yapsana.
Hangisini?
O şeyi şeyi çok iyi yapıyorsun.
Hangisini? Yapayım mı?
Yap yap.
Abi bizim şeyde Nişantaşı'nda vardı bir tane yer. Onu sattık.
<laughs>
Aa, abi.
Aa, ne ya, ya.
Bak ne aldım. Sürprize bak bak.
Ne aldın?
Nusret'ten tuz. Şöyle, şöyle atmalık tuz aldım abi.
<laughs>
Bak Nusret tuzu.
Tabii bu biraz iri olduğu için.
Tabii tabii Nusret tuzu bu. Bak abi bak. Bak. Anladın mı?
<laughs> Evet.
Abi. Tam bununla oluyor. Randımanlı oluyor.
Evet. Evdeki tuzla olmaz bu.
Olmaz.
Hmm.
Evdeki tuzla nereye kadar?
<laughs> Pompala.
Abi.
Ya ben sana dur şeyi göstereyim, hesabı göstereyim. Lokum.
Lokum.
Aa.
Oo.
Dallas steak.
Abi.
Abi. Kola aldık. Of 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 bak o şeyi yapmayacakmışız son.
Oo. Hangisini?
<laughs> Nusret et. O zaman hesap şöyle ya. Toplam hesap dört yüz on üç.
Oo.
dört yüz on üç lira. Sen bir de yirmi lira bahşiş bıraktın. Aha, <laughs> Tuna onunla üç kişi doyar lan.
Aa, lafı olmaz. Lafı olmaz. <laughs>
yirmi liraya ben üç gün doyardım ya.
Abi.
Neyse.
O zaman yani öve öve öve
<laughs> Ve bitiremeyiz. Ben burada şapka çıkar. Ama hesap bak. Hesap kendini övdürüyor. Görüyor musun abi?
övdürüyor abi.
Biz Nusret'i övmeye geldik. Yanında dedik hesabı da övelim.
Aynen.
Ama hesap Nusret'in önüne geçti. O zaman bir Amansız Övücülerin hakikaten sonuna geldik. Haftaya bakalım nerede olacağız?
Hakikaten sonuna gelmiş olabiliriz abi.
Hakikaten <laughs> bundan sonra prodüksiyon masraflarını
<laughs> Yani bundan sonra evet yok yani daha böyle hani durak övebiliriz. Yol, kaldırım taşı.
<laughs> E beş otoban övelim.
Bir süre bir şey övemeyiz abi. Abi olabilir.
Karayolu övelim.
Yaprak falan ağaç.
Bahçe, bağ, bahçe.
Abi.
Neyse bir kere girdik bu yola. Of. Tuna. Ee, bitirelim mi?
Bir şey diyeceğim. Bu Nusret'i övme fikri kimden çıktı abi?
<laughs> Ya bir tane, hayır, evde oturup överdik.
Evde oturup överdik. Videolarını izleyip överdik.
Adamın biri yazmış yorumlara. Demiş ki Nusret'i övün abi ne olur.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Al övdük de ne oldu?
Ne oldu?
Övdük de ne oldu ya?
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Abi şu an iki saat önce dönmek için neler verirdim ya. <laughs>
Abi ama servis çok iyi.
Servis iyi, yemekler tatlı.
Yemekler gerçekten çok iyi.
Ya param varsa git işte yani.
Paran varsa git. Paran yoksa Survivor başlıyor.
<laughs> Abi evde aynen aynen.
Abi onu da övmek lazım.
Paran yoksa evde mısır yiyerek Survivor izle.
Otur.
Evet.
Aynen. Orada da ilginç şeyler oluyor.
Tabii tabii orası da ilginçlikler. <laughs> Sayı gönüllerin.
<laughs>
Kumsalda atlıyorlar, zıplıyorlar. O da eğlenceli abi, o da eğlenceli.
Abi o da eğlenceli.
Hem de bedava.
Aynen. Et, sürekli et yiyerek hayat geçer mi?
Yok abi geçmez ya.
Mümkün değil.
Ekmek yiyemedim lan et yemekten. Öyle et mi yenir yani?
Abi nasıl zengin dertleri bunlar.
<laughs>
<laughs> Biz tavuk döner övüp bunu bir nötralize etmemiz lazım.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Bir dengelememiz lazım bir ara.
üç, üç T L'ye bir bölüm çıkarmamız <laughs> lazım artık.
Bir süre tavuk döner övebiliriz biz.
<coughs> Aynen. O zaman tavuk döner överken belki görüşürüz. Belki başka bir yerde görüşürüz.
Belki. Aynen.
Ama mutlaka görüşürüz.
Hoşça kalın.